Niğde Valisi Cahit Çelik, Kale Mahallesi Ebeoğlu Sokak'ta bulunan bir beyaz eşya deposunda çıkan yangın sonrasında bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Vali Çelik, yangınla ilgili yetkililerden bilgi alırken yangının çıkış nedenine ilişkin olarak beyaz eşyaların korunmasında kullanılan köpüklerin sebep olmuş olabileceği ihtimalleri üzerinde durduklarını ifade etti.
Çok geçmiş olsun diyoruz. Maalesef Kale Mahallesi'nde bir yangın olayımız oldu. Beyaz eşya işi yapan bir vatandaşımızın depo olarak kullandığı bir yerde bir vatandaşın ihbarı çerçevesinde bizim de haberimiz oldu. Hemen itfaiye ekiplerimiz çok kısa sürede yangına müdahale ettiler. Tabii çok yoğun bir duman çıkıyor şu an halen de gördüğünüz gibi ama yangın kontrol altında. Niğde Belediyesi'nin itfaiye ekipleri çok kısa süre içerisinde yangına müdahale etti. Tabii içeride özellikle bu beyaz eşyanın korunması için kullanılan köpükler de olduğu için e, yangını onun tetiklediğini düşünüyoruz. Herhangi bir can kaybımız yok, Allah'a şükürler olsun. E, mal kaybıyla ilgili de sonuçta şu an net bir şey söylememiz mümkün değil. Ancak e, sigorta şirketinin yapacağı çalışma çerçevesinde net olarak ortaya konabilir. Ben e, özellikle iş yeri sahibimize, esnafımıza geçmiş olsun diyorum. Allah'a şükürler olsun dediğim gibi. Çünkü üstünde de konutlarımız var. Evlerde herhangi bir hasar yok, herhangi bir can kaybı yok. E, zaten en son şu üst katta olan birkaç tane vatandaşımız var. Onları da alacağız. E, ben e, memleketimize geçmiş olsun diyorum. Esnafımıza geçmiş olsun diyorum. Rabbim memleketimizi, ilimizi her türlü yangından, afetten korusun diyorum. Teşekkür ediyorum.